17 Ocak 1924 Mehmet İlmî Efendi'nin vefatı. Mesarif Katibi. Hattat Ali Şükrî Efendi'nin oğlu olarak Hicri 12 Rebi'ü'l-âhir 1255, Miladi 26 Haziran 1839 tarihinde İstanbul'da doğdu. Sıbyan Mektebini bitirdikten sonra Bayezid Camii'ndeki derslere devam ederek Arapça ve Farsça öğrendi. Bazı küçük memuriyetlerin ardından Hicri 1291, Miladi 1874'te Zaptiye Nezareti Teftiş Müdüriyeti kaleminde çalışmaya başladı. 6 ay sonra İstanbul Emlak Vergisi İdaresi'ne naklolunduktan bir müddet sonra Beşiktaş Dairesi Tahsil Şubesi Katip Muavini oldu. Daha sonra sırasıyla Tahsil Müdüriyeti Kalemi Masraf Mukayyidi, Maliye Nezareti Mülhakat Muhasebe kaleminde Mesarif Katibi olup Tahrir ve Vergi Tahsil İdaresi Muhasebe kaleminde Mümeyyiz-i Sani iken Meşrutiyetin ilanından sonra yaş haddinden tekavüde sevk edilmiştir. Bu hal üzereyken Hicri 9 Cemaziyel Ahir 1342, Miladi 17 Ocak 1924 tarihinde vefat etmiş ve Üsküdar İhsaniye'de Çiçekçi Kahvesi'nin karşısındaki kabristana defnedilmiştir.